İyi bir niyete dayanmayan hareketler ne kadar önemli ve faydalı gözükürse gözüksün, neticede pişmanlık ve azaptan başka bir şey getirmezler. Nitekim bu konuyla sevgili Peygamberimiz bir hadisi şeriflerinde çok açık ve acı bir şekilde dile getirmektedir. Şöyle ki, kıyamet günü ilk hesabı görülecek kişi şehit düşmüş olandır. Allah'ın huzuruna getirir, Allah-u Teala ona vermiş olduğu nimetleri hatırlatır ve ona sorulur. Peki bunlara karşı ne yaptın denilir. Şehit düşünceye kadar senin yolunda cihat ettim der. Ona yalan söylüyorsun. Sen baba yiğit adam desinler diye savaştın. O da denildi, öyle tanındın denilir. Sonra emrolunur, o kişi yüzüstü cehenneme atılır. Bu defa ilim öğrenmiş ve öğretmiş, Kur'an okumuş bir kişi huzura getirilir. Allah-u Teala ona da ihsan ettiği nimetleri hatırlatılır. O da bu nimetler karşısında ne yaptığı sorulur. İlim öğrendim der, öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum der. Ona da yalan söylüyorsun. Hayır, sen alim desinler diye ilim öğrendin. Ne güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Bunlar da hakkında söylendi denilir. Sonra emir verilir. O da yüzüstü cehenneme atılır. Daha sonra Allah'ın kendisine her çeşit imkanı ve mal verdiği zengin bir kişi huzura getirilir. Ona da aynı şekilde sorulur. Bu nimetlerin karşılığında sen ne yaptın denilir. O da verilmesini sevdiğin, razı olduğun hiçbir yerden geri kalmadı. Sadece senin rızan için verdim, infak ettim, harcadım der. Ona da yalan söylüyorsun. Halbuki sen ne cömert adam desinler diye yaptın yaptıklarını. Bu da senin için söylendi denilir ve emir verilir, o da yüzüstü cehenneme atılır. Görüldüğü üzere bu hadis şehitlik, alimlik ve zenginlik gibi imkanların sağlam ve iyi bir niyete dayanmadan kişiye herhangi bir fayda sağlamayacağını belgelemektedir. Görünüş ne olursa olsun kıymetli kardeşlerim, neticenin kalpteki asıl niyete göre tayin ve tespit edileceğini pek açık ve çok acı misallerini bu örnekler vermektedir. Aziz kardeşlerim, o halde müsaade ederseniz bir kez daha tekrar edelim ki iyi Müslüman bütün işlerini iyi niyetle Allah için yapabilen Müslümandır. Toplumun alkışına, aferine değil, gönlünün ve inançlarının ölçüsüne değer veren, öylece hareket edendir iyi Müslüman.
Din istismar, dini istismar etmek, onu dünyaya ait çıkarlara alet etmeye kalkışmak iyi bir Müslümanın yapabileceği şeyler değildir aziz kardeşlerim. Aksi halde yarın yalan söylüyorsun diye azarlanmaktan ve cezaya çarptırılmaktan kurtulamaz. Çünkü o gün ne mal, ne çoluk çocuk fayda vermeyecektir. Ancak ve ancak Allah'a temiz bir kalp, iyi niyetli yapılan ameller fayda verecektir kıymetli kardeşlerim. İsteyerek, samimiyetle, iyi niyetli yapılan işler iyi olmanın ilk ve temel şartıdır. Değilse halkımızın da dediği gibi <clears throat> gönülsüz aş ya karın ağrıtır ya baş demiş.